P K X D'de nasıl yapacağız diyeyim. P K X D'de hem siz çizeceğim.
Hem evet yani, yani canlı yayını açabildiğimiz zaman baktığımızı seçeceğiz ve o zaman benim çizdiğim yerleri çizeceğiz.
İstediğinizde. Evet, şimdi size nasıl çizilir karakter onu göstereyim bu videoda. İşte istediğiniz buradan duruş seçiyorsunuz. Mesela arkadaşlar burada bakın.
Bu arada vücudu ben çiz, çiz koymuyoruz.
Çıkış yaptım. Burada şey var. Bakın burada hatta
Ama bu arada kapak fotoğraflarınızı çiziyoruz. Yani kapak fotoğrafı çizeceğim kanalımızın fotoğrafını.
evet burada burada minik kapak fotoğrafları var tatlış. Bunlar da kullanabileceğiniz anlamına geliyor ama ben bunu kullanmamıştım geçen. Bunu kullanalım mesela. Bunu koyuyorsunuz.
Örnek veriyoruz şu an.
Evet.
Kendimin örnek fotoğraf yapıyoruz.
Evet. Şimdi bunu yapacağınız için yapacağınız yerleri, ay arkadaşlar pardon, kalın yapmışım.
Direkt kova boyası direkt boyasını böyle.
Emek olarak. Şimdi bakın ten rengi kısmını boyayıp gelelim. Evet, burada her yerini boyadık. Şimdi bunu illa boyamanıza gerek yok ama ben boyadım size göstermek için. Sonra kırmızı ya da kırmızı renk mesela. Bekleyin.
Evet yani.
Pembe. Pembe yapalım bu sefer. Tişört mü çizeceksin? Şöyle çizgilerle lazım. Ben burayı hızlandırmak için kova boyasıyla boyadım hemen. Çünkü vakit alacaktı. Ya tişört yapacağınız için bunu omuzumuza dikkat edin. Bu şekilde. Geri alın. Yapacağınız boyutta bir şu, bak şu arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar.
Yani ben çizdiklerimizin kapak fotoğraflarını çiziyoruz kanalımızı. Ve isteyen kanal fotoğrafına koymak için fotoğrafını çıkabilir.
Ama e, çizmemi istiyorsanız bunun bir şartı var. Şartı videoma abone, kanalıma abone olursanız sizi çiziyorum. Burada abone olanları görebiliyorum.
Şimdi bana iki abone verirseniz, diğer bir tane abone verdiniz. Başka hesaptan iki abone verirseniz bir tane daha sizi çizebilirim istediğiniz karakterle. Bu, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane tişört çizip gelin. Geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaptık işte. Şimdi
Bu arada arkadaşlar takipçilerimle dans ediyorum. Videosu gelebilir, gelirse de adınızı kodunuzu yazmayı unutmayın. Bunu da şartı abone olmak olabilir. Ve videoya like atabilirsiniz onun için de şarta.
şimdi arkadaşlar pantolon boyuyoruz. Bu pantolonu boyayıp gelelim, sonra sizlerle devam edelim. Evet, boyadık. Şimdi ise yapacağınız saç ve gözler.
Bu arada arkadaşlar herkese pantolon giydiğimi sanmayın. Karakter pantolon mu giyiyor, etek mi giyiyor ona göre. Ona bağlı yani.
Ay, bunları boyamadık. Bu çizgileri boyamanız lazım.
Aslında şöyle mi yapsaydık? İlk önce çizgi resimden önce çizip geçseydik. Şimdi yüz çizelim. En dikkatli olmamız gereken yer. Ben şu işten korkuyorum bu arada. Birisi bize şimdi zor bir göz çizimi gösterdi. Zor bir göz gösteriyor ve biz bunu çizemezsek ne olur? Ay. Ben korkuyorum. Neyse bence ama güzel göz çiziyoruz.
Gözlerim biraz, çizdiğim gözler biraz kötü olabilir.
Şu an yan, yan tarafa bakıyorum gidiyor ama.
Kaş çizdim, biraz komik gözüktü değil mi? Ay, reklam çıktı. İşte ben gözümü mavi renge boyayacağım. Sizin ne renge boyayacağınıza bağlı. Değil mi?
Canlar.
Arkadaşlar tabii ki hepinize e, yapamam, yetişemem. O yüzden birazcık süre. Şıklarım süreye.
O yüzden yapabileceğimiz kadar canlı yayınlarda. Canlı yayında iyi. Bu video geldiyse böyle iyi. Simleri çiziyorum resmini gördüyseniz o zaman çizimi, simin fotoğrafınızı çizdirmeye gelebilirsiniz.
Evet.
Bu arada bir emek veriyoruz. O yüzden bu abonenizi de alırız canlarım.
Hı, evet. Şu an çizerken bile yapmak yaka, yaparken bile elim yoruldu.
Şimdi dersiniz ya boya büyüterek boyasına. E, öyle boyayınca da işte onu taşarız. Taşmasın deyince boyayla boyuyoruz bu arada. O yüzden gözler birazcık komik oldu ama neyse. Karakterin ruj yapsak mı acaba?
Gerek yok. Evet, sıra saçta. Saçınızın stilinize bağlı. Benim
Bu arada saç olmadığı için kötü diyorum. İsteyen isteyen kıyafetini mesela gelebilir. Kıyafeti saçtı yani. E, demek istediğim kıyafeti pembe, hani bir üstünü pembe boyadık ya, onun üstünün ortasında bir şey.
evet.
Mesela diyelim kalp var. Kalp çizeriz.
Kahkül isteyene kahkül. Şu şekilde bir tane kahkül çizeceğim. Bekleyin. Ama dalga geçmek yok kahkülümle.
Çünkü kötü.
Düzelteceğim zaten ben kahkülü o yüzden. Kulağını kapatsın bence.
Evet, bence de, çünkü kulaklar ona göre çirkin duruyor. Bu arada bir böyle çizmek istemezdik ama örnek olduğu için ve size sıkıntılmamak için aceleyle yapıyoruz da biraz.
Evet arkadaşlar, biz bu, bu saçını halledip gelelim iki saniye. Bay bay, çok fazla detaya giremedim. Şimdilik görüşürüz.